Milliyetçilik batıdaki devletleri büyüttü. Emperyalizmlerine malzeme oldu. Müslümanları ise küçülttü. Niye?
Savaş abicim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hocam demem lazım. Bazen programları seyredince diyorum ki ayıp mı ediyorum?
Estağfurullah, olur mu ya?
Fakat insan da 30 yıllık abisine hocam kolayla diyemiyor.
Estağfurullah abi, yani hoca sınıfta <laughs> diyorlar.
Osmanlı'yı zaman zaman sohbetlerinizde dile getiriyorsunuz. Bizim bilenimiz çok bilmiyor, bilmeyenimiz zaten hamasetiyle yetiniyor vesaire.
Aynen.
Ama siz bir kitaba da isim verecek şekilde Osmanlı'nın bir aklından bahsediyorsunuz.
Evet. Evet.
Osmanlı aklı deyince neyi anlayacağız?
Osmanlı aklı aslında Osmanlı medeniyetinin temeli olan ilkeleri anlatıyor. Bunların özünün tevhid olduğunu, tabii yapılan her şey tevhide uygun olduğu anlamına gelmez. Temeli olmasıyla yapılan şeylerin ölçü tutturması farklı şeylerdir. Ama bu şuna benziyor. Yani ben Ankara'ya gitmek istiyorum. E tamam. Öyle böyle gidiyorsun yani. Hedefin belli. O zaman usullerin de ona göre belirleniyor. Dolayısıyla Osmanlı aklı dediğimizde aslında sadece devlet değil, Osmanlı toplumunun ve ürettiklerinin ve dünyadaki etkisinin temelini teşkil eden değerleri, ilkeleri anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü her medeniyetin bir aklı var. Mesela bir Roma insanı ister Lazkiye'de yaşasın, Roma İmparatorluğu döneminde, ister Tanca'da yaşasın, Fas'ta, isterse Roma'da yaşasın, benzeri özellikler taşır. Mesela kendi yerel dilini konuşur ama Latince bilir, Roma'nın resmi dili. Osmanlı insanı da öyledir. Çok devasa bir coğrafyaya yayılıyor. Çok uzun bir zaman vetiresine yayılıyor, sürecine. Zaten medeniyeti medeniyet yapan şey bu. Fakat oturduğu zemin büyük bir ortak payda. Yani bunun içinde gayrimüslimi de var, Müslümi de var. Fakat çerçevesi tevhid, tevhidden doğan ilkeler. Ve burada hani Osmanlı ile ilgili dedik ya, bazen yanlış klişeler aklımızda kalıyor. Bunların birincisi, madem Osmanlı medeniyeti diyoruz, o zaman sanki bir devletin medeniyetiymiş gibi algılamaya başlıyoruz. Aslında Osmanlı tek bir devlet bile değil bana sorarsan. En az iki devlet yani, hatta üç devlet. Birincisi kuruluş devleti, işte o Çelebi Mehmet'e kadar bir iç savaşla aslında yıkılıyor Osmanlı.
Aslında ilginç, benim öyle bir teorim var imparatorluklarla ilgili. İngiliz, Roma, Osmanlı ve Amerika Birleşik Devletleri. İç savaştan sonra imparatorluk vizyonu ortaya çıkar. Hepsinde aynıdır. Ve belli bir aşamada çıkar. Osmanlı'da da ilk başlarda bakkal mantığı gibi, yani küçük bir devlet, vizyonu ona göre şekillenmiş. Mesela ordu komutanları akrabalardan oluşuyor. Onlar hep cihada gidiyorlar. Efendim yerel bir bey, diyelim ki Gazi Mihal. Bakın adamın adı işte Gazi Mihal. Mihaloğulları bu sefer onun sülalesi gene güvenilir, sadık insanlar olarak devlette devam ediyorlar. İşte Evranasoğulları, bunlar hep başlangıçtan itibaren gelenler. Malkoçoğulları, bunlar sipahi aileleri mesela. Biz şimdi buna bakınca diyoruz ki işte Osmanlı sadece devletten ibaret. Toplumun devleti değil, sanki devletin toplumu varmış. Yani sanatı bile devlet yapıyormuş. Ya işte efendim sanatın en güzel örnekleri sarayda veriliyordu. Musiki şinaslar hep saraydaydı. İşte yalılardan çıkmıyorlardı falan. Öyle bir şey yok. Yani o zaman da Aksaray var. O zaman da Edirne Kapı var. Efendim o zaman da Ankara var. Varoğlu var, hatta daha çok şey var. Fakat Osmanlı'yı Osmanlı yapan şey ve hangi köşesinde hangi dine mensup olursa olsun benzeri özellikler taşıyan asırlar boyu insanlar üretmesine sebep olan şey kendine bakışı, dünyaya bakışı. Bir kendine bakışı var.
Açabilir miyiz bunu biraz?
Açalım. Mesela Osmanlı tabii böyle boşlukta oluşmuş bir şey değil. Sadece Türklerle ilgili de bir şey değil. Evet, yönetici aile Türk, kendilerinin Türk soylu olduklarını biliyorlar. Ama bugünkü gibi insanların etnik kökeninin bir değer taşıdığı hiç kimse tarafından düşünülmüyor. Yani öyle bir şey yok kimsede. Aa ben işte Kürdüm, demek ki daha üstünüm. Ben Türk'üm, demek ki daha... Öyle bir şey yok. <laughs> Yani kimse de yok. Bu çok yeni bir şeydir. Müslümanlar arasında daha da yenidir. Çünkü en son Müslümanlara sirayet etmiştir bu bela. Hani yaptığından değil de olduğundan gurur duyma. Halbuki kul olduğuyla nasıl gurur duyacak? Kendi eseri değil ki. Allah beni Ermeni olarak da yaratabilirdi. Eskimo olarak da yaratır. Çinli olarak da yaratır. O zaman ben farklı bir dine mi bağlanacak? O zaman farklı bir kişilik mi olacaktı?
Özür dilerim. Az buçuk biliyoruz ama hani bu serencam Batı'da nasıl başladı, bize sirayeti nasıl ve ne zaman? Bunu biraz konuşalım mı?
Tabii, tabii.
Osmanlı'ya tekrar döneriz.
Aslında Batı'da bu işin temeli Latince bir atasözü söyleyeyim. 1400'lerin sonunda. Quis regio, eius religio. Bu şu demektir. Kimin bölgesi onun dini. Bu ne demek? Kimin memleketi onun dini. Reform savaşları sırasında Avrupa'da Katolik Kilisesi ki bir devlettir.
Hala öyledir. Vatikan öyle bir kilise değil. Devlet, devlet orası. Papazlar da devlet memuru zaten. Kendi kıdemleri var, maaşları var falan filan. Aynen, lojmanları var. Peki buna karşı Protestanlık ortaya çıkınca korkunç kanlı savaşlar oldu. Dünyanın en kanlı kıtası Avrupa'dır. Öyle ona buna laf söylüyor. Efendim Orta Doğu kan ve gözyaşı. Vallahi Orta Doğu Avrupalılar geldikten sonra kan ve gözyaşı oldu. 500 sene hiçbir yerde savaş olmaz mı ya? Osmanlı fethettikten 1517'den neredeyse 400 sene diyelim. Savaş yok. Kocaman bir coğrafya. Peki Avrupa kanlı. Bu söz ne demek? Bu söz Avrupa'da o dönemde prenslikler, krallıklar, paramparça bir yapı, hepsinin tepesinde papa var idi. Bir kısım protestan prensler, krallar kendi memleketlerinde Katolik istemediler. Hadi Allah dediler. Katolikler de aynı şekilde katliamlarla, hatta köleleştirerek, hatta sürgüne göndererek, ama bakın yüz binlerce, milyonlarca insandan bahsediyoruz. Avrupa'nın içi böyle hercümerç oldu. Adam protestansa o ülkede yaşayamıyor. Çünkü prensi Katolik veya tam zıttı. O dönemde bu atasözü çıktı. Kimin memleketinde yaşıyorsa mülkünde onun dinini benimseyeceksin. Bu bir dini temizliktir. Dünyada görülmüş belki en büyük dini temizliklerden birisi. Yani hani biz şimdi etnik temizlik falan diyoruz ya, onun kökü budur. Yani Avrupa genetik olarak ırkçıdır zaten. Ya adamların genleri böyle. Ne yapsınlar? Tedavi olmaları gerekiyor. Neyle tedavi? Tevhidle inşallah. Her şeye şifa veren Allah'tır zaten. <laughs> Allah'ın diniyle olur şifa. Başka bir şeyle olmaz. Nasıl insan, iki insan birbirini kardeş bilir ki? Başka ne yapabilir bunu? Neyse. Dolayısıyla Avrupa'da krallıklar, prenslikler önce din, mezhep bağlamında ayrıştı. Daha sonra 1600'lerin başından itibaren de milliyetler bazında. Peki milliyetin temeline gene seküler bir anlayış. Yani eskiden hepimiz Hristiyanız, hepimiz aynı kilisenin adamıyız mevzu parçalanınca bu sefer Protestanlık ve Katoliklikle de yetinmediler, bölmeye devam ettiler. Dikkat edersen mekan ayrışınca insanlar da ona göre ayrışıyor. Şimdi bu çok önemli bir şey. Çünkü bu ileride ulus devlet dediğimiz sınırları belli. Çünkü imparatorluk sınırları akışkandır abi. Geçişkendir. Öyle gümrük kapıları falan filan çok fazla yoktur. Bu sene Osmanlı tarafındadır Macaristan'da bir köy, öbür sene öbür tarafı. O yüzden böyle sınır boylarında çok münafık çıkar. Niye? Adam bu sene Müslümanlığa işte biraz daha Müslümanlığa yakın, öbür sefer Katolik oluyor falan. Peki Mekanda bu ayrışma, temizleme. Avrupa'dan bahsediyorum. Bu da tarihte bu derecede ilk defa görülen bir şeydir. Yani Avrupa aslında ilklerin yeridir. Fakat öyle bizim sandığımız gibi en güzel ilklerin pek yeri değil. İşte dünya savaşları orada yapılmış, en çok birbirini kesen insanların yaşadığı kıta. Hala. Nasıl yapıyorlar? Seni keserek yapıyorlar. Yani hala başka yerlere bu sefer taşıdılar. Akıllandılar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Peki bu ulus devlet mantığı nasıl gelişti? Ulus devlet mantığı da şöyle oluştu. Bu protestanlık özellikle Kuzey Avrupa'da belli bir kuvvete ulaşınca Katolik ülkeler de dahil olmak üzere bunlar dediler ki biz böyle bizim üzerimizde bir otorite tanımıyoruz. Bu topraklar benim. Ben buranın kralıyım. Fransız kralıyım. Papa'nın ne işi var? Benim işime burnunu sokuyor. O işine baksın. Onun dini ona, benim dinim bana. Yani devlet dini, güç dini diye sekülerleşmeyle beraber bir şey çıktı. Dolayısıyla din bir köşeye kondu. Tanrı'nın evet bir köşesi var, haşa. Sekülerleşmeyle beraber olduğunu unutmayalım bunu. Dolayısıyla toplumlar artık birincil kimlik olarak dini ifade etmemeye başladılar. Neyi ifade etmeye başladılar? Kime bağlılar? Hangi krala, hangi prense bağlılar? Dolayısıyla güç merkezileşti, yerelleşti. Artık evrensel bir Hristiyan devleti, ona Commonwealth diyoruz, ortadan kalktı. Devletler de kendi toplumlarını, o sınırlarını güzelce çizdiler. Bir merkeze bürokrasi koydular, ofisler açtılar, memurlar aldılar falan filan. Tam bugün bildiğimiz devlete benzer ulus devlet dediğimiz bir devlet yapısı oluşturdular Fransa'dan başlayarak. Ki bunda bile Osmanlı'nın etkisi çok fazla. Yani mesela Jean Bodin o dönemin aydınlanmacı adamlarından birisi, Fransız filozofu, güzel idareye örnek olarak Osmanlıları veriyor. Peki Machiavelli diyorsunuz. Machiavelli'nin kimse okumuyor tabii. O risalesi ufak bir risale. Prens Risalesi. Onu okursan İtalya'daki efendiler ne şey diyor? Ya arkadaş siz de Osmanlı gibi olun. Adam godum oturtturuyor. Tepede bir otorite var. Yani dini otorite onun yanında. Biz de Papa da Papa. Vur masaya yumruğunu ya. Adamlar o yüzden başarılı. Bizi o yüzden eziyorlar diyor. Tabii ki Osmanlı o dönemde çok büyük bir modeldir. Hatta İngiliz aydınlanması için önemli model. Onlar uzun mesele. Peki milliyetçilik nerede devreye giriyor? Milliyetçilik ulus devletin dinidir. Ne demek yani? Ey Fransızlar, siz var ya, sizin gibi millet yok be. Vallahi bu dünyada var ya, en baba adam sizsiniz. Bizim dilimiz var ya, Fransızca. O arada Fransızca diyorlar. Fransa'nın yarısı Languedoc konuşuyor, <laughs> yarısı İspanyolca konuşuyor bir kısmı. Bir kısmı kuzeydekiler Kelt dili konuşuyorlar. Yani doğudakiler Almanca konuşuyor. Yo, hepimiz Fransızız. Hepimiz Fransızca konuşuyoruz. Harika bir dil. Dünyanın en güzel dili. Öyle değil mi yani falan. Şimdi okullar marifetiyle, bürokrasi marifetiyle, daha sonra partiler marifetiyle sürekli bir şey pompalandı. En büyük millet bizim millet. Diğer milletler yani küçüktür.
O zaman ne yapın siz? Dünyayı düşünmenize gerek yok. Ülkenizi düşünün. Bu güzel bir şey yani insanın vatanı, memleketi onu kastetmiyor. Onların düşünce mantığını söylüyorum. Ulus devletler bunu gerçekten bir din gibi kurguladılar. Mesela ilginç değil mi? Müzik dersinde bile, müzik dersleri Avrupa'da bizden çok daha önce mecburi tutulmuştur. İlkokuldan başlayarak. İlk öğretilen şarkılar kreş çocukları için öğretiliyor. Ondan sonra mutlaka içinde devlet, millet, memleket, ülke, vatan gibi kavramlar geçiyor. Milliyetçilik batıdaki devletleri büyüttü. Emperyalizmlerine malzeme oldu. Müslümanları ise küçülttü. Niye? Müslümanlar Batılıların asla erişmedikleri ve erişemeyecekleri bir insanlık mertebesindeler. Kardeşlik denen bir şey var. Bunu hiçbir ülke, hiçbir güç, hiçbir ideoloji oluşturamaz. İşte en yakın geleni Marksist, böyle enternasyonalist şeylerdir. Onlar bile beceremez. Çünkü orada milliyet, coğrafya her zaman önüne geçer. Halbuki Müslümanlar da öyle değil. Hangi coğrafyadan olursa olsun, hangi zaman diliminden, hangi kültürden olursa olsun insanlar kardeş deyince kardeş. Burada da rastlatan kardeş, sen başka bir yere gitsen bir Müslümanla Almanya'da kardeş, gene aynı. Dolayısıyla bunu başaramazlar. Bu en yüksek mertebedir. Yani bir devletin başarısı budur, kardeş yapabilmektir. Ama açıkça söyleyelim, modern siyaset, modern parti politikası birleştirmeye değil, ayrıştırmaya dayanır. Çünkü parti kelimesi zaten Fransızca'da bölmek fiilinden gelir. Bölük demek. Fırka. İşte Osmanlı ne güzel tercüme etmiş. Peki Müslümanlar niye küçülüyor? Çünkü Batı'da milliyetçilik devletin dini olduğu için, devlet bütün gücü tanzim ettiği için, piyasalar dahil, o piyasalar kendi başına büyüdü. Çok liberal toplumlarda öyle bir hikaye yok. Yakın zamana kadar ve hala devletin piyasa üzerinde çok belirleyici etkileri var her yerde. O bize öğretilen masallar. Peki Osmanlı bundan nasıl etkilendi abi? İşte burada arada kuruluş devleti, birinci devlet Osmanlı'nın, ikinci devleti Fatih Devleti diyorum ben ona. Çünkü holding vizyonu, dünyaya açılalım, biz dünya devleti olalım mantığı gerçekten Fatih'te kökleşti. Ona göre kurumlar, usuller belirlendi. O bayağı bir gitti. Üçüncü Tanzimat Devleti diyorum. O Tanzimat Devleti de şimdi konuştuğumuz o milliyetçiliğin aslında Osmanlı'nın maalesef kanına girmesi, canına girmesiyle ortaya çıktı. Ve Osmanlı bu büyük kardeşlik, bu evrensel bir hoşgörü, evrensel bir birlik projesi olarak maalesef bu içten içe kemiren virüsle beraber bir süre sonra parçalanma yoluna girdi. En son Müslümanlar parçalandı. O yüzden milliyetçiliğin en son kurbanları Müslümanlardır. Yani hala bakın İslam toplumlarında bunun ceremesini yaşıyoruz. Peki İslam toplumlarındaki milliyetçiliğin babaları kim? Çoğunluğu gayrimüslimlerdir.
Arap milliyetçiliğinin babaları Michel Eflak falan filan Maruni'dir. Yani bir Müslüman kolay kolay babacığım Suriye ne demek biliyor musun? Suriye'den daha büyük bir devlet yok. Yani bir Suriyeli 10 bin tane ne bileyim Ürdünlüye bedeldir. Ya bu mantıksız bir şey çünkü Suriyeli Ürdünlü zaten bunlar aynı bölgenin adamı. Farklı lehçeleri var diye yani öyle bir şey olmaz. Şimdi bunu bu kadar bölebilmek zaten emperyalistlerin yani sömürgeci batılı devletlerin çok pohpohladığı bir şeydir. O yüzden İslam toplumlarında gayrimüslimleri kullanarak bu ayrılık tohumlarını ekmişlerdir. Ondan sonra da ulus devletler zaten kendi kendilerini neredeyse kutsal sayan bir anlayışa saptılar.
Osmanlı bunu fark edip bir önlem almaya gayret etti mi? Yapamaz mıydı?
Etti. Etti. Aslında evet. Yani Osmanlıcılık ama her şey hemen hemen bittikten sonra ortaya çıktı. 1860'lardan sonra ya işte herkes ayrılmaya çalışıyor. Gelin biz şöyle diyelim. Hani biz Müslümanlığı da ortak payda yapmayalım. Evet bu devlet Müslüman olsun ama gayrimüslimler de askere gelebilsin. Efendim onların da temsil hakları olsun. 1856. Bu da İngiliz ve Fransızların baskısıyla yapılmış bir şey.
Abi Tanzimat'la beraber geldi dediniz ya bize de.
Evet.
O dönemde de bugünkü kadar baskın bir şekilde Türk, Kürt, Laz, Çerkez, Abaz, Gürcü, Arap falan var mıydı?
Hayır. Hayır.
Bu başka bir sürecin mi sonucu?
Başka bir süreci. O işte ilk İngilizlerin parmak attığı Araplardır. Bunu da gene bakın Protestanlık ve Katolikliğin bölünmesi sürecine benzer bir şekilde Vehhabilik diye bir mezhep teşvik ederek bunu yaptılar. Yani şunu anladılar. İlk başta milliyet üzerine biz Müslümanları bölemeyiz. Çünkü bu adamlar kardeş. Arap Türk'le kardeş, Kürt Arnavut'la, bunları bölemiyorsun yani. Peki nasıl yapalım? Bunların dini yani birleştiren tutkalı sulandıralım. Ne yapalım? Vallahi sizinki dindarlık değil, bizimki en baba dindarlık <laughs> mevzuna girelim. Kim diyor bunu? Selefiler diyor, Vehhabiler. Ya sizinki dindarlık değil, siz haşa şirke girdiniz, küfre girdiniz, bir şey yapıyorsunuz, hop kafir. E sen, biz en Müslümanız. Bir de onlara Mekke ve Medine'yi işgal etme yolunu da açtıkları için özellikle Birinci Dünya Savaşı'nda. Dolayısıyla Vehhabilik giderek yayıldı. Selefilik başka formlara bürünerek yani modernizmle de rasyonalizmle de iç içe geçerek Mısır'da, Pakistan'da yani bugün Hindistan'da aslında o dönemde, Kuzey Afrika'da, bizde de yani yayıldı. Dolayısıyla o bölünmenin önce imanın birleştiriciliği yok edildi. Daha sonra kimsesiz kalan, birbirlerine böyle bakan insanlar da ha kardeşim sen zaten Suriyelisin, al sana Suriye diye bir devlet. Bu devlet isimleri bile uydurmadır. Tarihi bir sürekliliği yok. Mesela Suriye değil ki orası. Şam. Yani Biladü Şam. Şam ülkeliz. Peki Suriye nereden çıktı? Genelde İncil'den alınan isimlendirmelerdir. O bölgelerin İncil'de geçen, Latince ve eski Yunanca tabii nüshalarında geçer. Ürdün, Suriye bunlar İncil kaynaklı isimlerdir. Bunları ne yaptılar? Bu senin mekanın, al bu da senin ulus devletin. Kendileri ikram ettiler İngilizler ve Fransızlar sömürdükleri yerlere. Dolayısıyla şimdi Osmanlı 3 devletten oluşuyor dediğimizde aslında o aklın hem dönüşümünü hem de bozunumunu bahsediyoruz. Yani girişte bir nüve akıl ama orada mutlaka bir ışık var. Yani bunu her zaman söylerim. Osman Gazi Fatih'in müjdecisidir. Osman Gazi'yi düzgün anlarsan Fatih'in ne yaptığını anlarsın. Bunlar birbirinden çok kopuk şeyler değil. Ama evrilmiş hali, çok daha sentezlenmiş hali, vizyonu daha genişlemiş halidir Fatih. Fatih'ten sonra da Tanzimat dönemi, Abdülmecit ve 2. Mahmut özellikle, mesela burada da büyük bir bozulma görüyoruz. Örnek, Dolmabahçe Camii'nin, Dolmabahçe Sarayı'nın yapılması. Şimdi böyle bir saray, Topkapı Sarayı gibi çok mütevazı, Müslümana yakışır, tevhid ehline yakışır bir yerden, Fatihlerin, Yavuzların geçtiği yerler olan, en kuvvetli adamların geçtiği yerler. Bakın en mütevazı adamlar. Burada ne yaptılar? Ya kardeşim bir saray yapalım, Fransızlarınki gibi olsun. Böyle lök gibi olsun. Koskocaman yekpare bir yer olsun. Öyle Topkapı nedir ya? Mahalle gibi küçük küçük evler birleşmiş. Sedirde oturuyorsun içinde. Halk da sedirde oturuyor. Saraybosna'daki de, Çorum'daki de sedirde oturuyor. Sultan da sedirde oturuyor. Dolayısıyla o aklın dönüşümünün asıl ahlaki bir bozulma olduğunu kavramamız lazım. Yani hep söylüyorum ya, Allah'la aramız bozuk. O Allah'la aramız bozulmaya başlayınca bizim hayatta yaptığımız eylemler, gücü koyduğumuz yer, toplumu koyduğumuz yer, günlük hayatta mesleğimizi icra etme tarzımız, yani bir toplumun hayatiyetini devam ettirme yolları da bozulmaya başlıyor. Hastalıklar baş gösteriyor, virüsler <laughs> yayılıyor. Dolayısıyla hani bugüne kadarki serencam böyle kabaca bence böyle anlatabiliriz.
Böyle geldi. Eyvallah. Ama bir dahaki bölümde biz gene bu Osmanlı aklından biraz devam edelim abi.
Girelim.
Çünkü o akıl nasıl doğdu, neler çıkardı ortaya, nerelerden geldi, nerelerden geçti.
Tabii içine girelim. Aynen. Aynen. Mesela toplum neredeydi, devlet nerede? Bizim sandığımız gibi mi yani?
Sanat bu işin neresindeydi gibi.
Ha, aynen, aynen.
Etraf. Teşekkür ederiz abi.
Olur inşallah. Rica ederim Serdar.
Eyvallah.
Eyvallah abi.